Fanny'de de onu avlamak o yüzden takımdan birazcık kopukken çok kolay olabiliyor.
Evet.
Yani Novaria'nın çok iyi bir şekilde konum alması gerekiyor. Fanny'nin de tabii bu açıktan iyi faydalanması gerekiyor verilmesi durumunda. Hani Fanny tercihi bence sonda hiç fena gelmedi.
Hı hı.
Normalde ben biliyorsun her zaman Fanny tercihine çok sıcak bakmıyorum. İşte Ling'idir, Hayabusa'yı falan daha çok sevebiliyorum.
Kaja yasakladılar falan bir de.
Evet, Kaja bir de Khufra da gitti bir de onun yanında yani.
Hı hı.
Khufra'yı da kendileri yasakladılar. Fanny'nin yolu bayağı açılmış oldu bu şekilde.
Doğru.
Ya görmedin mi onu sen?
Evet, Roger Orman, Feni yukarıda. Değil mi?
Evet, Fanny yukarıda.
Tamam. Evet, şimdi oturdu. Tamam, Roger'ın burada bir hareketliliği var. Bu arada 0-0 düşen isim olmuş oldu. Bir skoru alan isimdi. Karo'yu da bulma ihtimalleri var mı? Ciddi miktarda hasar var ama Karo yaşıyor olacak. Tezuka istiyor mu burayı? Kulenin tersinde kaldı.
Öldü.
Karo küçük bir ayak oyunuyla. Bu arada Gabi de geliyor. Karo'yu çok istediler. Ama Karo hala yaşıyor. Vücudunu öne attı. Gabi'yi çıkartıyorlar bu bölgeden. Gabi canı bayağı sıkıldı, en azından canlı kalıyor. Bu sefer kaplumbağa özeline döndü buradaki hareketlilik. 7K'nın altına düştü kaplumbağanın canı. Çok cevap verebilecek durumu var mı Futuhat'ın, emin değilim. Ben uzaklardan bir deneme.
Oo, ucu ucuna.
Evet, yeterli olmadı.
Safira yani iyi çalıyordu az kalsın o bölgede.
Hı hı.
Novaria ile beraber. Şimdi Gabi'yi de çekti.
Nurettin geri çekti. Rabi.
Ama yani çok mümkün değil tabii Faramis olduğu için.
Hı hı.
Yetenekle beraber o bölgeyi terk etti. Şimdi 0-0 pasif bağışıklığı da kazandı. Tezuka da bu sefer Kurama karşısına gelmiş.
Uf uf uf.
Müthiş bir hasar ve Gabi tamamlıyor. Tezuka.
Yok etti gerçekten.
Ya bir eşyaları görme şansınız var mı değerli rejim acaba? Ben merak ettim. Tezuka bitirdi mi acaba Deniz'in kılıcını falan? Gitmeye devam ediyor. Yani bakalım, dediğim gibi olaylar birazcık daha ilerleyince, işler açılınca bu durum ne kadar devam edecek onu da tabii görmek lazım ama şu ana kadar harita üzerindeki hakimiyet olsun ve makro oyunu olsun Resplendent Dominion çok üstün gözüküyor ve yani altın farkını 5000'lere kadar getirdiler Eray ya.
Ya dakika 7.30.
İnanılmaz.
Evet, bugünün en açık ara oyununu izliyoruz açıkçası.
Dün bile bir tane böyle maç vardı bu arada.
Aynen öyle. Bir de
Yani şeyde Tezuka da işini yapıyor.
tabii.
O da aradan çekti bu arada Safira'yı direkt tık diye çekti, tek attı.
Tabii.
Tabii yani eşyasal üstünlüğü de çok fazla var. Zaten Karo kafayı gösteremiyor şu anda Harit'le. Kafa gösterdiği anda üstüne 3 kişi biniyorlar. Bu iş zora doğru gidiyor Eray. Resplendent Dominion durumu 1-0'a getirecek gibi. Yani buradan dönmek ne kadar mümkün bilmiyorum. Altın farkı 9000'leri buldu. Dakika 9.
Evet, dakika başına bir K yakın bir altın farkından bahsediyoruz. Yani Viz seviyede fullenmek üzere. Ren şöyle bir pozisyona baktı. Edith'le neler bulabilecek? Onun da 3 asisti var. Henüz skoru yok ve ölmedi. Onu da söyleyelim. Bir hareketlenme var mı? Ciddi hasar kuru ama az daha düşüyordu o. 0-0'da geriye doğru çekilince alttan da kule gitti. Yukarıdaki kule artık tek kule ve Safira düşmüş oluyor Novaria yerde. Sinan oyunu kapatma ihtimalimiz var gibi. Gerçi iki kişilik bir kontrol var ama devamına hasar yok işte pek.
Hani hareketini yapsalar bile yeterli olmayabilir demiştim. Onun bir kanıtı oldu sanki.
5 oyuncuyu da indirdiler bir de yani.
Bu kadar domine bir galibiyet hatırlamıyorum ben.
Birazcık ben de hatırlamıyorum ki yani bunun şeyleri de katabiliriz. MTC'lerin daha önceki işte grup aşamalarını ya da işte playoff'ları falan her şeyi dahil edince bile böyle bir şey çok nadir. Yani birkaç tane tabii daha hızlı biten ve daha dominant oyun vardı ama bu yani biraz farklı bir şeye dönüştü. Bu özellikle bu son skor birazcık bence açıklayıcı oldu gibi.
Evet.
Yani
12 dakikada 42K kastılar Sinan.
Resplendent.